Kişinin vücudunun ve organlarının varlığını kabul etmeyerek ölü olduğuna inandığı nörolojik hastalık hangisidir? A. Herpes sendromu, B. Stockholm sendromu, C. Cotard sendromu.
Stockholm sendromu e, sanırım bir kişi tarafından kaçırıldığında ya da hani kötü bir şeye maruz kaldığında ona e, hayranlık duymakla alakalı bir sendromdu diye hatırlıyorum ben. O değil. Onda eminiz ve hemfikirim. Şimdi herpes sendromunu da duydum. Evet, duydum ama ne olduğunu hatırlayamıyorum şu an. Cotard sendromu çok daha yakın geliyor bana. Ama emin olamıyorum.
Önünüzde sanki iki yol var gibi değil mi? Ya şansınıza güveneceksiniz, hislerinizle hareket edeceksiniz.
Evet.
Ama tabii bu bir riski de barındırıyor. Yanlış cevapla eliniz boş ayrılabilirsiniz.
Evet.
Veya ikinci seçeneğiniz kırmızı butonu kullanabilirsiniz. O da demek oluyor ki yedi bin beş yüz lirayla ayrılabilirsiniz.
Evet. Ee, ş- yani şansımı denemek istesem Cotard sendromundan denerim. Kot. Cotard. Yani herpes. Herpes sanırım bir kişi ismi olabilir. Ya da yine Latince bir terim olabilir, bilmiyorum. Cotard sendromu demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Hastalık. Cotard. Ya. Herpes.
Son yirmi saniye. Cevap açılana kadar butona basma şansınız sürüyor. Bunu da hatırlatırım size. Son on saniye içindeyiz ama sürenin dolmasından önce cevap vermeniz gerekiyor. Son beş saniye onaylıyor musunuz?
Cotard sendromu onaylıyorum.
Pekala, son bir saniye kala. Damla Toptaş C şıkkı dediniz.
Herpes sendromu.
Cevap doğruysa elli bin lira için yarışmayı sürdüreceksiniz. Yanlışsa vedalaşacağız. Bakalım.
Sanırım herpes sendromu.
Cevap açılmadan butona hala basma şansınız var. Dilerseniz kullanın, dilerseniz birlikte bakalım doğru mu yanlış mı?
Bakalım. Şu an o kadar heyecanlıyım ki.